Kızlar akşam harika bir parti var ama böyle gidemeyiz değil mi? Evet gidemeyiz. Elif Sinem'in butiği varmış. Hep birlikte oraya gidelim. Hepimiz birer tane kıyafet, ayakkabı falan seçelim. Ne dersiniz? Hadi gidelim. Elif Sinem? Elif Sinem.
Ha.
Oh, Elif Sinem butiğine renk katmış arkadaşlar. O kafandaki de ne öyle? Çok tatlı olmuşsun.
Şöyle
Elif Sinem biz geldik.
koyalım.
Kolay gelsin Elif Sinem. Merhaba Barbie. Kolay gelsin. Oo, sen orada oturuyorsun. Elif Sinem yerleştiriyor. Evet ya, gerçekten yardım ediyor bana. Çok teşekkür ediyorum ona. Elif Sinem akşam parti var. Bizi partiye hazırlar mısın?
Hazırlarım ama şu an yerleştiriyorum dur.
Yerleştirmeden önce bunları tek tek deneyebilir miyiz? Biz de şuraya geçelim. Bak burada da bir müşteri bekliyormuş. Evet ya, bekliyorum. Böyle bornozumla kala kaldım. Ben de akşam partiye gideceğim. Kimin partisi? Sinoş'un partisine gideceğiz.
Aa, Sinoş mu? Ben de oraya gideceğim.
Evet, o zaman hep birlikte kıyafetlerimizi seçelim. Sinoş'un partisine gidelim arkadaşlar. Elif Sinem, hadi Barbie'lere kıyafet ayarlayalım.
Ayakkabılar dizeyim, çok az kaldı.
Bakayım ayakkabılara.
Şöyle.
Harika görünüyor ayakkabılar ya.
Ay dur ya. Siz görmediniz.
Bak yine taktı, bak bak bak. Elif Sinem saçların harika görünüyor. Resmen var ya, rengarenk birisin sen. Çok tatlısın.
Neyse çıkartayım. Kafam sonra terliyor işte.
<laughs> Zaten tokaların rengarenk, gerek yok ki peruk takmana. Şunun ayaklarına bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Elif Sinem bu kendini baya baya dinlendiriyor. Evet arkadaşlar.
Ben eve gidiyorum. Elif Sinem baksın size.
Tamam, Elif Sinem bakabilir bize. Biz onun zevkine güveniyoruz.
Bunu nereye koyacağım?
O şapkayı da bir yere koyalım, ne olacak ki? Evet arkadaşlar, Barbie gardırobunu Elif Sinem çok güzel düzenledi. Burada kıyafetler, ayakkabılar, botlar, her çantalar bile var.
Burası depo, ellemeseniz olur. Burası depo.
Tamam olur, orayı ellemeyeceğiz. Şimdi ilk önce kimden başlayalım? Benden başla, benden başla, benden başla.
Senden başlıyorum.
Evet.
Sen hiç benden başla demedin, şu 3 4'ü dedim.
Tamam olur. Benden başlayabilirsin.
Gel bakalım.
Gördüğün gibi ben ışıl ışıl tayt giydim. Ben böyle rengarenk ışıl ışıl giyinmeyi çok seviyorum.
Sana hangisi yakışır?
Bence çok ışıltı var. Sade bir şey giydirelim buna biz bu sefer.
Yok. Bu da ışıltı olması lazım.
Bunun ışıltılı eteği nerede? O yok burada.
O zaman
Ona diktiğimiz ışıltılı etek yok. Nereye gittiyse. Başka müşteriye satmışız onu ya.
sen böyle de güzelsin bence sana.
Biz ona etek giydirelim bir tane.
Hiç yok, etek giydir.
Giydirelim giydirelim. Şu eteği giydirelim ona.
Ay şu eteği giydirelim.
Hangisini giydirelim?
Şunu mu?
O parlak bunun.
Çok güzel olur ama çok sade bence.
Çok sade olmadı.
O yüzden şunu giydireceğim. Bu da bunu olur belki. Baksana ne güzel.
Bu da buna olmadı.
Oldu.
Olmadı. Bu da parlak seviyor. Baksana pembe pembe parlak parlak.
Ne yapacağız o zaman?
O zaman sen gel. Biz ne yapalım biliyor musun? Bunun taytıyla tişörtü gayet güzel. Buna bir tane ayakkabı verir misin?
Sana uygun.
Ona uygun ayakkabı şey olsun böyle.
Çok güzel.
Çok iddialı pembe. Aynen pembe böyle üzerindeki bluzuna uygun bir ayakkabı arkadaşlar giydiriyoruz. Bu bebeğimiz zaten partiye hazır. Hadi bunu.
Çanta ister misin bak şu?
Aa, ona çanta da verelim. Uygun bir çanta da verelim. Ayakkabısıyla uyumlu çanta verelim arkadaşlar. Ben onu tutayım. Şu çanta olabilir Elif Sinem. Elif Sinem.
Kolyemiz de var. Ay saç süsümüz de var.
Benim küpelerim var ya. Gerek yok. Küpelerim gayet iddialı. Makyajım da parlak ve iddialı. Ben böyle gayet iyi oldum.
Al bakalım.
Çantamı da takayım koluma. Çantamı alabilir miyim Elif Sinem? Yerine geri takıyor. Sonra sıra gelecek bu bebeklerden birine.
Al bakalım.
Tamam, ben hazırım, gidebilirim.
Sen otur. Sen şuraya otur. Arkadaşlarına birlikte git. Çünkü ben de geleceğim.
Sıra bende. Ben böyle.
Sana da şapka da olur.
Şapka da güzel oldu. Elif Sinem, ben böyle şurada gördüğüm altın sarısı botları, altın sarısı etek istiyorum.
Gel bakalım. Senin adın neydi? Altın Kız, evet. Unutmuşum.
Altın kızım ben. Bu etek sana özel dikildi.
Şimdi sana. Neydi? 100 tane var bunda bizim depoda. Çünkü küçük depo burası. Yoksa bizim daha öteki odada büyük büyük depodan var. Herkes yok, bundan 100 tane var.
Depoda böyle bir sürü kıyafet mi var? Bundan 100 tane mi var?
Çünkü her
O zaman buna da giydirseydik.
ama onu ne İstanbul'a satıyoruz. 100 tane olan İstanbul'a.
Ha, onlar ithal edilecek değil mi Elif Sinem? Tamam, onun ayakkabılarında bot, altın sarısı botlarını da giydirelim.
Bunu herkes istiyor İstanbul'da. Sana harika olur bu. En güzel kız sen olacaksın.
Hadi bakalım, hazırsın.
Elmas kız.
Elmas kız çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın şimdi altın kız da yanına oturtuyoruz.
Çantanın gerek yok sana.
Şimdi sıra geldi buna. Buna ne giydireceğiz arkadaşlar?
Aa, biz niye geziyoruz?
Sen giydiriyorsun ya, gerek yok Elif Sinem. Gerek yok.
Tamam.
Merhaba Elif Sinem.
Ay siz şuraya geçseniz olur, anladım ben sizin ne olduğunu.
Biz parti için değil, biz arkadaşımın doğum gününe gideceğiz. Kıyafetlerimiz aynı ve çok sıkıcı. Biz kıyafet almaya geldik. Hemen verip gitsek biz.
Zaten ben anlamıştım sizin doğum gününe gittiğinizi.
Tamam, o zaman ilk önce bundan başlayalım.
Yok.
Ben süslü bir elbise istiyorum.
Süslü, pembe, ışıl ışıl bir elbise istiyorum.
Dur bekle. Ben sana hemen giydirip şöyle bakalım.
Yok sen giydir sen.
Ha tamam.
Sen giydir. Onu orada giydir alt tarafta. Şu elbiseyi ona verelim. Işıl ışıl tam istediği gibi ve süslü.
Çok güzel.
Onun altına uygun ayakkabı hangisi olur acaba?
Depodan veririm ben size.
Depoda var mı ona uygun ayakkabı?
Hoş. Ne?
Acaba ben ne giysem ya? Benim elbisem. Ben ne giyeceğim?
Sana çok güzel.
Ben de
Sade bir elbise vereceğim sana.
tamam bekliyorum. Ben şey istiyorum. Etek ve bluz istiyorum. Spor giyeceğim.
Zaten
Ben spor ayakkabı da istiyorum. Ben spor gideceğim doğum gününe. Oldu mu? Hii, çok güzel oldu. Buradan da kuaföre gitsin çünkü saçı berbat görünüyor. Getir bak.
ben sana saçı böyle yaparım zaten. Şurada benim kuaför şeyim de var. Şu an kapalı buraya geldiği için size uygun.
Şimdi ayakkabılarını da giydirelim onun. Bunun şeyleri gri olduğu için gri üstteki gri topukları giydirelim. Çünkü bunun gördüğünüz gibi detayları gümüş. Gümüş rengi de ayakkabı giydiriyoruz. Hii, çok güzel oldu.
Şimdi küçük depodakini üste yerleştirebiliriz.
Sen hazırsın. Elif Sinem sıra geldi bu bebeğe. Bu bebek şey istiyor. Bluz, etek ve spor ayakkabı istiyor. O mavi ayakkabıları da buna giydirelim.
Mavi ayakkabılar buna gelir.
Şuna mı giydirelim?
Yok, onunki şey topuklu değil.
Tamam. Şu topuklu. Bunun ayakları topukluya uygun gördüğünüz gibi. Buna bunu giydirelim.
Şimdi terliğimiz bile var.
Terlikleri benim olabilir mi? Bornozumla çok rahat olur. Terlikleri ben istiyorum.
Tamam ama ilk sen partiye gidecektin.
Yok ben burada durmak için terlik istiyorum ayağıma.
<sighs>
Tamam neyse. Şimdi şu bebeğimizi giydiriyoruz arkadaşlar. Bu bebeğimize de tişört ve bluz spor istedi. Bu eteği olsun.
Hemen ben yapayım.
Bu da bluzu. Böyle üzerine spor.
Bluzunu yapayım.
Bir de spor ayakkabı olarak. Elif Sinem tabanı nasıl, düz mü onun, topuklu mu?
Düz düz.
Şu değil mi? Bu da ayakkabıları. Elif Sinem şimdi giydiriyor.
Öteki müşteri de baksın birazcık üstüne.
Bunlara ne giydirsek acaba ya? Bunlara da birine şunu giydirelim arkadaşlar. Sen bunu giy. Çok güzel. Sen de bunu giy. Şu kelebekli de sana uygun. Altına da mavi ayakkabı giydireceğiz zaten. Şu ayakkabıları giydireceğiz arkadaşlar. Bu bebeğimize uygun olan bu. Bu bebeğimize uygun olan da bu. Bunun altına hangi ayakkabıları giydirelim? Onun tabanı düz. Böyle babet giydiriyoruz. Bunlar da böyle kombin yaptık. Bu hazır. Hazır olanları buraya oturtuyoruz. Elif Sinem şimdi diğerini hazırlıyor.
Şu an
Birazcık dolabı dağıttık ama neyse hadi.
ben düzenlerim, bir şey olmaz.
Elif Sinem
Şu an eteğini.
eteğini giydiriyoruz. Bunlar da spor ayakkabıları, çok güzel.
Şunu da ben mi giydirsem acaba Elif, ne dersin?
Yok, ben gideyim.
Giydireyim, yardım edeyim sana.
Babamız da hiçbir yardım yapmıyor.
Elif Sinem giydirdin mi?
Bitti.
Bitti mi Elif?
Nasıl?
Bakayım. Harika oldu. Bak şimdi ben de buna elbiseyi giydirdim. Şimdi ayakkabılarını giydiriyorum. Elif Sinem bak. Bu bebeğimiz de hazır.
Bu benim de hazır.
Harika oldu. Bu bebeğimiz de hazır. Çok güzel oldu. Sıra geldi bu bebeğimize. Bu bebeğimizin ayakkabısını önce mi giydirsek? Neyse ilk önce bu bebeğimizi şöyle giydirelim.
Ben giydireyim.
Hemencecik. Hemencecik giydirelim. Şöyle çek yukarı. Tamam, bebeğimiz hazır. Ayakkabılarını da giydirelim.
Ben gidiyorum.
Al giydir. Ben çok bekledim, gidiyorum, sıkıldım.
Yok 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 yok. Gel hemen.
Ona ne giydireceğiz?
Sana terlik yapacağım.
Şunu giydirelim. Terlik giydirelim. Onunki bornoz kombin olsun. Kostüm partisine gidiyor. <laughs> Arkadaşlar Barbie'lerimiz gördüğünüz gibi hazır. En kokoşumuz da bu oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.